Fenerbahçe Yorumları kanalına hoş geldiniz. Fenerbahçe'nin gündemdeki anlık haberlerini kaçırmamak ve kanalıma destek olmak için aşağıdan kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Daha fazla uzatmadan videoya geçelim. İyi seyirler.
Çözüldü. Bundan önceki haberlerimizde, programlarımızda görüşmeler sürüyor, sona geldi. Artık son görüşmeler dedik ama artık final, filmin sonunu gördük ve Talisca Fenerbahçe'ye imza atmak için çok kısa bir süre içinde İstanbul'a gelecek. Fenerbahçeli yöneticilerin burada çok büyük bir çabası var. Yaklaşık bir buçuk aydır Talisca'yı konuşuyoruz. Fenerbahçeli yöneticiler de elini taşın altına koydu bu süreçte. Çünkü El Nasır'la Brezilyalı futbolcunun görüşmeleri çok uzun sürdü. Hem geçmişe yönelik hem de geleceğe yönelik bazı alacağı vardı, alacakları vardı Talisca ve menajerinin. O noktada bazı Fenerbahçeli yöneticiler devreye girdi. Biraz da finansal açıdan kolaylık sağlanmış oldu bu süreçte. Onun da bilgisini verelim. Henüz uçak saati belli değil. Özel bir jet Talisca'yı getirecek ama uçuş planlaması henüz yapılmadı. Bugün bekleniyor diye bazı haberler yapıldı ama kesin konuşmamak gerekiyor. Gece yarısı olabilir, yarın sabah ertelenebilir. Çünkü Diego Carlos'ta bunu gördük. Tam yirmi dört saat rötarlı bir şekilde gelmişti Diego Carlos. Biraz daha bekliyoruz. Ben de zaten bir yandan takipteyim. Telefon bağlantısından önce de birazdan da devam edeceğim görüşmelere. Sürekli bunu konuşuyor herkes. Ben de soruşturuyorum bunu. Öğrendiğim zaman umarım bir son dakika gelişmesiyle izleyicilerimizi e, mutlu ederiz. Dediğim gibi Talisca transferi sona geldi. Artık Fenerbahçe başka bölgelere odaklanabilir ve öncelik sol bekte diyebilirim.
Sol bek.
Kadrolarını güçlendirmek için takviyelerine devam eden Galatasaray ve Fenerbahçe'nin transferde karşı karşıya geldiği öne sürüldü. Relevo'da yer alan habere göre Fenerbahçe ve Galatasaray, Manchester United'dan Marcus Rashford için devrede iki kulübün İngiliz futbolcu için yürüttüğü görüşmelerde henüz bir ilerleme kaydedemediği belirtildi. Rashford'un da acele etmediği ve tüm teklifleri değerlendirdiği aktarıldı. Fenerbahçe'nin sezon başında kiralık kadrosuna kattığı ve Mourinho'nun bizzat transferini talep ettiği bilinen Allan Saint-Maximin'de yol ayrımına gelindi. Yıldız oyuncu, Mourinho'nun sistemine uymadı ve ayrılığı çok yakın. Fenerbahçe, sezon başında yıldız kanat oyuncusu Allan Saint-Maximin'i yıllık sekiz milyon euro maaşla kiralamıştı. Sarı lacivertlilerde oldukça etkili performanslar da gösteren Maximin, son zamanlarda Portekizli teknik adamın taktiğinde uymamaya başlamıştı. Öyle ki Maximin, bir süredir Fenerbahçe'de ya kadroda olmuyor ya da sonradan oyuna giriyor. Bu gidişata bir son vermek isteyen yıldız oyuncu da Fenerbahçe cephesi de, ayrılık konusunda sözlü mutabakata varmış durumda. Saint-Maximin'in ayrılığının sadece resmiyete dökülmesi gerekiyor. Transferin hızlı takımı Fenerbahçe, Jose Mourinho'nun direktifleri sonrasında bir yıldızı daha listeye ekledi. Ansu Fati. Mourinho, Barcelona'da teknik direktör Hansi Flick tarafından fazla şans verilmeyen yirmi iki yaşındaki oyuncuyu kadrosunda görmek istediğini yönetime iletti.
Yönetim, Fati için önümüzdeki hafta teklif yapmaya hazırlanıyor. İspanyol medyasından As da bu transfer girişimini doğruladı ve haberinde şu ifadelere yer verdi. Haberde, Mourinho'nun yaz transfer döneminde de Fati'yi istediği ancak yirmi iki yaşındaki oyuncunun Barcelona'da kaldığı bilgisi de paylaşıldı. Bu sezon Barça'da sekiz maça çıkan Fati, yüz seksen altı dakika sahada kalabildi ve skor katkısı yapamadı.